Geçen hafta Diyarbakır'da eski sevgilisi tarafından öldürülen 22 yaşındaki İlayda Alkaş'ın bir ay önce kayda aldığı ses kaydı ortaya çıktı. Kayıtta yaşadığı kabusu anlatan talihsiz kadın sözlerini hayatımı inşallah düzene koyacağım diye bitirdi ama olmadı. Eski sevgili buna izin vermedi.
Öldürülmekten korkuyordu. İzini kaybettirmeye çalıştı ancak katilinden kurtulamadı. 22 yaşındaki İlayda Alkaş'ın öldürülmeden bir ay önceki sesli mesajları ortaya çıktı.
Beni dövdüler, çocuğumu düşürdüm. Ondan sonra zaten hiçbir şekilde kalmak istemedim.
Diyarbakır'da yaşayan genç kadın 15 Temmuz akşamı anne ve kız kardeşiyle bir arkadaşının doğum günü kutlamasına katılmıştı. Sonrasında evine dönüyordu, sokağına girdi. Bir süre dini nikahla birlikte yaşayıp ayrıldığı adam pusu kurmuş, onu bekliyordu.
Anneciğim beni al kurtar dedi buradan, bu şehirden götür beni. Sürekli bunlar kızımı arıyordular, tehdit ediyordular.
İddiaya göre aylarca şiddet gördü. 2 aylık hamileyken darp yüzünden bebeğini düşürdü. Ondan sonra evini terk etti. Beni kurtar diye annesine sığındı.
Taksiyle Batman'a gittik, Batman'dan uçakla İzmir'e gittik. İzmir'de 20 gün kaldık. 20 gün kaldıktan sonra kızım dedi anne Antalya'ya gidelim. Antalya'da da kaldık.
Öldürülmeden bir ay önce arkadaşıyla sesli mesajlaşmıştı. Yaşadığı kabusu anlatmıştı.
Güzel bir evlilik baştan beri değildi. Yani ilk aydan itibaren zaten sorunlu bir evlilikti. Gibi hiçbir insan gerçekten mutlu olduğu bir evden kaçmaz yani.
Karnındaki bebeğini kaybeden şiddet mağduru genç kadın yine de hayata umutla bakıyordu.
Rabbim bir daha başımıza getirmesin. Hayatımı inşallah daha da düzene koyacağım. Daha da her şey düzelecek.
Neden kadınlar ölüyor? Neden? Neden?